Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın dört bir yanından çok önemli gelişmeleri konuşacağız. Sağlık krizlerinden uluslararası casusluk operasyonlarına, NATO'nun geleceğinden Polonya iç siyasetindeki sert tartışmalara kadar dopdolu bir gündem bizi bekliyor. Son günlerde Avrupa'da büyük bir endişe konusu haline gelen E. coli bakterisi salgınıyla başlayacağız. Ardından, tarihin en büyük finans skandallarından biri olan Wirecard davasının firari kahramanı Jan Marsalek'in Moskova'daki gizemli yaşamına bakacağız. Ve tabii ki, Rusya-NATO hattında yaşanan askeri ve siyasi gerilimleri, uzmanların yeni savaş senaryolarını masaya yatıracağız. Bu programda amacımız sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda perde arkasında neler olup bittiğini, karar vericilerin hangi dinamiklerle hareket ettiğini sizlere sade ve anlaşılır bir şekilde anlatmak. Çünkü gündemi sadece manşetlerden okumak yeterli değil, olayların arkasındaki nedenleri anlamak da en az sonuçları kadar önemli. Hazırsanız hemen başlayalım. Almanya'da EHEC salgını, Ağustos ayının başında Almanya'nın kuzeydoğusunda bulunan Mecklenburgia Pomorze Przednie bölgesinde ilk vakalar görülmeye başlandı. Tatil için gelen turistler ve yerel halk arasında şiddetli ishal ve mide bulantısı vakaları yaygınlaşınca sağlık otoriteleri alarma geçti. Yapılan testler sonucunda hastalığa neden olan mikrobun EHEC olduğu belirlendi. EHEC, yani enterohemorajik Escherichia coli, bağırsaklarda toksin üreterek vücutta ciddi hasara yol açabilen bir bakteri. Normalde E. coli bakterileri bağırsak florasının bir parçasıdır. Ancak bu özel tür, ürettiği toksin nedeniyle ölümcül olabiliyor. Rakamlar çarpıcı, sadece Mecklenburgia Pomorze Przednie'de 78 vaka bildirildi. Almanya genelinde ise 89 hasta tedavi altına alındı. Özellikle çocuklarda ağır vakalar ortaya çıktı, bazıları yoğun bakıma kaldırıldı. Almanya Sağlık Bakanlığı yetkilileri, salgının kaynağını bulmak için adeta seferberlik ilan etti. Ancak işin en zor kısmı tam da bu noktada başlıyor. EHEC'in kuluçka süresi 10 güne kadar uzayabiliyor. Yani hastalar, bakteriyi nerede kaptıklarını çoğu zaman hatırlayamıyor. Bölgenin Sağlık Bakanı Stefanie Drese, bu süreci Sisyphos görevi olarak tanımladı. Yani ne kadar uğraşırsanız uğraşın taş hep aşağıya yuvarlanıyor. Çünkü yüzlerce kişiyi sorgulamak, tek tek ne yediklerini, nerelere gittiklerini öğrenmek ve ortak noktayı bulmak neredeyse imkansız. Raptiye hatırlatalım. 2011 yılında Almanya'da benzer bir salgın yaşanmıştı. O zaman kaynak, Mısır'dan ithal edilen çemen otu filizleri olarak belirlenmişti ve yaklaşık 4000 kişi hastalanmış, onlarca kişi hayatını kaybetmişti.
O sürecin kaynağını bulmak 8 hafta sürmüştü. Bugün yaşanan salgın da o olay kadar büyük bir risk taşıyor. Üstelik uzmanlar şimdi tespit edilen EHEC türünün özellikle agresif ve nadir görülen bir tür olduğunu belirtiyor. Wirecard skandalı ve Jan Marsalek'in Moskova hikayesi, sıradaki haberimiz adeta bir casusluk filmi senaryosunu andırıyor. Almanya merkezli Wirecard şirketi bir dönem Avrupa'nın en hızlı büyüyen fintech devlerinden biriydi. Ancak 2020'de şirketin bilançosunda 1,9 milyar euronun kayıp olduğu ortaya çıktı. Wirecard iflas etti, yöneticileri tutuklandı ve Avrupa finans tarihinde büyük bir kara leke bırakıldı. Şirketin CFO'su, yani Mali İşler Direktörü Jan Marsalek, o tarihten sonra ortadan kayboldu. Uluslararası yakalama kararı çıkarıldı. Yıllar boyunca nerede olduğu bilinmeyen Marsalek hakkında şimdi yeni bilgiler var. Uluslararası araştırmacı gazeteciler, Marsalek'in Moskova'da sahte kimliklerle yaşadığını ve Rusya için casusluk yaptığını ortaya çıkardı. Marsalek'in en az 6 farklı sahte pasaport kullandığı, sıklıkla Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin FSB merkezine yakın yerlerde görüldüğü, hatta Kırım'a defalarca gittiği ve orada Rus ordusuyla temas kurduğu belirlendi. Bu bilgiler sadece bir ekonomik suçlunun saklanma hikayesi değil, aynı zamanda Rusya'nın Avrupa'daki nüfuz operasyonlarını da gözler önüne seriyor. Wirecard skandalı Almanya için hala büyük bir travma. Çünkü devlet kurumları, denetim şirketleri ve hatta istihbarat, Marsalek'in yıllarca nasıl gözlerinin önünden kaybolduğunu açıklayamıyor. Berlin hükümeti defalarca Moskova'dan bilgi istedi ama Kremlin, bizde böyle bir kişi yok cevabını verdi. Bugün anlaşılıyor ki, Marsalek sadece bir finans dolandırıcısı değil, aynı zamanda Kremlin'in Batı'ya karşı kullandığı bir ajan haline gelmiş durumda. NATO'nun geleceği ve Rusya ihtimali uluslararası gündemin üçüncü büyük başlığı, NATO'nun caydırıcılığı üzerine yürüyen tartışmalar. Özellikle son dönemde NATO Rusya'yı gerçekten durdurabilir mi sorusu sık sık gündeme geliyor. Roshan Consulting'in kurucusu ve askeri analist Konrad Muzyka yaptığı açıklamalarda şu noktalara dikkat çekiyor. NATO'nun caydırıcılığı aslında ABD'nin Avrupa'daki varlığına bağlı. Eğer Washington Avrupa'dan askeri gücünü çekerse, ittifakın caydırıcılığı ciddi şekilde zayıflar. Rusya aynı anda iki savaş yürütecek kapasiteye sahip değil. Yani Ukrayna'daki savaş sürerken Baltık ülkelerine saldırması neredeyse imkansız. Ancak uzun vadede Rusya özellikle drone teknolojisi ve füze sistemlerine yatırım yapıyor. Yani klasik tank ve topçu gücünde zayıf olsalar da ucuz ve seri üretilebilen insansız sistemlerle NATO'ya sürpriz yapabilirler. Son dönemde Ukrayna'nın Rus rafinerilerine düzenlediği drone saldırıları dikkat çekti. Bu saldırılar Rusya'da akaryakıt krizine yol açtı. 20'den fazla bölgede benzin sıkıntısı yaşanıyor. Bu durum, Kremlin'in hem ekonomisini hem de savaş kapasitesini doğrudan etkiliyor. Ama burada ilginç olan nokta şu: Rusya, yıllarca dünyanın en güçlü hava savunma sistemlerine sahip olmakla övündü. Bugün ise basit ve yavaş dronları bile engelleyemiyor. İşte bu çelişki NATO uzmanlarını düşündürüyor.
Polonya'daki güvenlik uzmanları da uyarıyor. Bizler F-35'lere, Patriot füze sistemlerine milyarlar yatırırken Rusya drone ordusu kuruyor. Eğer bir gün karşı karşıya gelirsek, pahalı silahlarımızla ucuz dronları vurmak zorunda kalabiliriz. Bu da ekonomik açıdan sürdürülemez bir tablo yaratabilir. Rusya-Ukrayna Savaşı, Ukrayna'daki savaş 3. yılını geride bırakırken cephe hattında çatışmalar sürüyor. Ancak savaş artık sadece cephede, top atışları ve tankların ilerleyişiyle değil, aynı zamanda gökyüzünde, insansız hava araçlarıyla, hatta ekranlarda ve propagandayla da yürütülüyor. Son günlerde özellikle iki konu gündeme damga vurdu. Rusya'nın Zapad 2025 tatbikatları sırasında yaşanan fiyasko ve Ukrayna'nın Rusya içlerine düzenlediği etkili drone saldırıları. Zapad 2025 tatbikatı ve Dmuchana Maketa skandalı 12 ila 16 Eylül tarihleri arasında Belarus ve Rusya topraklarında büyük çaplı askeri tatbikatlar düzenlendi. Adı Zapad 2025. Kremlin bu tatbikatları Batı'ya gözdağı vermek için her 4 yılda bir yapıyor. Ancak bu kez sahneye damga vuran şey, gösterilen güç değil, yaşanan fiyasko oldu. Rusya Savunma Bakanlığı'nın televizyon kanalı Zvezda'da yayınlanan görüntülerde, analistler dikkat çekici bir ayrıntı yakaladı. Arka planda görülen Su-33 savaş uçağı, aslında şişme bir maketti. Üstelik tam olarak şişmemişti, yani kenarları sarkıyordu. Bu görüntüler Batı medyasında hızla yayıldı ve Rusya'nın askeri imajına büyük darbe vurdu. Uzmanlar, Rus ordusunun yıllardır bu tür şişme hedefler kullandığını ama genellikle düşmanı aldatmak için cephe hattında uygulandığını söylüyor. Ancak bu kez propaganda videosuna yanlışlıkla konmuştu. Tatbikatlarda Rusya ayrıca hipersonik Oreshnik füzelerini ve stratejik bombardıman uçaklarını gösterdi. Belarus topraklarında ise yaklaşık 7000 Rus askeri bulundu. Fakat 2021'deki tatbikatlara göre sayı çok daha düşüktü. Çünkü ordunun büyük bölümü hala Ukrayna'da. Batı için bu tatbikatın mesajı netti. Rusya, biz hala güçlüyüz demek istiyordu. Ama şişme makine görüntüsüyle tüm ciddiyet gölgelenmiş oldu. Rusya'nın cephe ilerleyişi ve Gerasimov'un açıklamaları tatbikatlar sürerken, Rusya Genelkurmay Başkanı Valery Gerasimov, cephede ilerlediklerini açıkladı. Özellikle Donetsk'in Pokrovsk bölgesinde başarı elde ettiklerini, Zaporijya ve Charkiv çevresinde de ilerlediklerini söyledi. Ancak bu açıklamalar Ukrayna tarafı tarafından hızla yalanlandı. Başkan Volodymyr Zelenski, son 3 Rus taarruzunu püskürttüklerini, Rusya'nın büyük kayıplar verdiğini açıkladı. Think tank kuruluşu Deep State'de benzer veriler sundu. Rusya Pokrovsk çevresinde ciddi kayıplar yaşamıştı. Bu çelişki aslında savaşın yeni doğasını yansıtıyor. Her iki taraf da kendi kamuoyuna moral vermek için farklı gerçeklikler yaratıyor.
Rusya ilerliyoruz derken Ukrayna dayanıyoruz diyor. Ukrayna'nın drone stratejisi, son dönemde savaşın en dikkat çeken gelişmesi ise Ukrayna'nın drone savaşını büyütmesi. Ukrayna dronları Rusya içlerinde rafinerileri vurdu. 20'den fazla bölgede benzin sıkıntısı başladı. Dizel üretimi aksadı, bu da Rusya'nın lojistik gücünü etkiliyor. Ukrayna dronları çoğu zaman basit, yavaş ve düşük maliyetli araçlar. Ancak Rusya'nın pahalı hava savunma sistemleri bu dronları engelleyemiyor. İşte bu durum, savaşın dengesini değiştiriyor. Bir analistin sözleri çok çarpıcı. Rusya tanklarını yılda 250 ila 300 adet üretebiliyor. Ama savaşta 4000 tank kaybetti. Bunları yerine koyması 10 yıl alacak. Buna karşılık Ukrayna, küçük dronlarla milyarlarca dolarlık zarar verebiliyor. Polonya-Ukrayna askeri işbirliği, bu noktada Polonya'nın rolü de artıyor. Geçtiğimiz günlerde Varşova'dan Kiev'e sürpriz bir ziyaret gerçekleştiren Polonya Savunma Bakanı Władysław Kosiniak-Kamysz, Ukrayna ile drone eğitimi ve ortak üretim anlaşması imzalayacaklarını duyurdu. Polonya, NATO üyesi olarak sadece silah göndermiyor, aynı zamanda kendi askerlerini Ukrayna ordusunun yanında drone operasyonlarında eğitiyor. Bu işbirliği, Ukrayna'nın gökyüzündeki elini güçlendirecek. Sevgili izleyiciler, bu bölümde şunu görüyoruz. Ukrayna'daki savaş artık klasik top-tank savaşından çıktı. Bir yanda Rusya hala güç gösterisi yapmaya çalışıyor ama şişme uçak skandallarıyla imaj kaybediyor. Diğer yanda Ukrayna, küçük ve ucuz dronlarla devasa ekonomik zararlar veriyor. Bu tablo, önümüzdeki aylarda savaşın seyrini belirleyecek en önemli faktörlerden biri olacak. ABD ve dünya. Şimdi Atlantik'in öte yakasına, Amerika Birleşik Devletleri'ne uzanıyoruz. Son günlerde hem siyaset, hem medya, hem de uluslararası ilişkilerde çok ilginç gelişmeler yaşandı. Jimmy Kimmel'in programının yayından kaldırılması, ünlü talk show sunucusu Jimmy Kimmel, yıllardır Amerika'nın en çok izlenen gece programlarından birini sunuyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde yaptığı bir monolog olayları karıştırdı. Kimmel, Charlie Kirk'ün öldürülmesi sonrası MAGA hareketine göndermeler yaptı, Trump'la alay etti. Bunun üzerine Trump'a yakın çevreler büyük tepki gösterdi. Federal İletişim Komisyonu Başkanı Brendan Carr bile devreye girdi ve ABC hakkında düzenleyici işlemler yapılabilir dedi. Bunun üzerine ABC kanalı Jimmy Kimmel Live programını süresiz olarak yayından kaldırdı. Bu karar Amerika'da büyük bir tartışma başlattı. Demokratlar, bu açıkça ifade özgürlüğünün kısıtlanmasıdır dedi. Trump ise, harika bir haber, Kimmel'in zaten yeteneği yoktu açıklaması yaptı. Üstelik iş bununla bitmedi. Kanalın sahibi Sinclair Broadcast Group, Kimmel'den aileye bağış yapmasını ve özür dilemesini istedi. Bu gelişmeler, ABD'de basın özgürlüğü tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Trump, İngiltere ziyareti ve uçuş krizi. ABD Başkanı Donald Trump, geçtiğimiz günlerde resmi ziyaret için Londra'ya gitti. Kraliçe 2.
Charles, IN davetiyle gerçekleşen ziyaretin gündeminde İngiltere Başbakanı Keir Starmer ile görüşmeler vardı. Ama asıl olay yolculuk sırasında yaşandı. Trump, IN uçağı Air Force One, Spirit Airlines'a ait bir yolcu uçağıyla neredeyse çarpışıyordu. New York Long Island üzerinde iki uçak birbirine sadece 18 kilometre kadar yaklaştı. Kontrolörler anında devreye girdi ve Spirit pilotuna 20 derece sağa dön talimatı verdi. Neyse ki kaza yaşanmadı. Ama bu olay, Trump, IN ziyaretinin gölgesinde ABD medyasında geniş yer buldu. ABD'de siyasi iklim ve seçim gölgesi, Amerika'da 2026 seçimleri yaklaşırken Trump ve Demokratlar arasındaki gerilim her alana yansıyor. Kimmel olayı bir medya siyaset çatışmasına dönüştü. Londra ziyareti ise Trump, IN dış politikada hala görkemli sahneler aradığını gösteriyor. ABD iç siyasetinde göze çarpan bir başka başlık da ifade özgürlüğü ile devlet baskısı arasındaki ince çizgi. CNN'in yaptığı yoruma göre, Trump yönetimi medya üzerinde doğrudan baskı kurarak kendi anlatısını güçlendirmeye çalışıyor. Küresel yansımalar. ABD'de yaşanan bu gelişmeler sadece Amerikan halkını değil, dünyayı da etkiliyor. Çünkü Washington'un iç politikadaki yönelimi, NATO'dan Ukrayna'ya, Çin ile ilişkilerden Orta Doğu'ya kadar geniş bir yelpazede belirleyici oluyor. Bugün Kimmel'in programı üzerinden başlayan tartışma, aslında çok daha büyük bir soruya işaret ediyor. Özgür basın, güçlü liderlik dönemlerinde ayakta kalabilir mi? Toplum ve yaşam. Sevgili izleyiciler, şimdi biraz daha günlük hayata dokunan gelişmelere geçelim. Çünkü savaşlar, krizler ve uluslararası politikalar kadar şehirlerimizdeki gündelik kararlar da toplumun ruh halini belirliyor. Bu bölümde Varşova'da tartışılan gece alkol satış yasağı ve Polonya'da son dönemde gündeme gelen lüks villa soygunları ile ilgili gelişmeleri ele alacağız. Varşova'da gece alkol satış yasağı tartışması. Varşova Belediyesi geçtiğimiz günlerde iki farklı yasa teklifi üzerinde çalıştı. Her ikisi de aynı amaca hizmet ediyordu. Gece yarısından sonra alkol satışını sınırlandırmak. Birinci teklif, Belediye Başkanı Rafał Trzaskowski tarafından hazırlandı. Buna göre, saat 23 ile 6 arasında marketlerde ve benzin istasyonlarında alkol satışı yasaklanacaktı. İkinci teklif, Lewica Partisi ve sivil toplum örgütü Miasto Jest Nasze tarafından sunuldu. Bu öneri daha katıydı. Yasağın başlangıç saati 22 olacaktı. Her iki öneride de restoranlar ve barlar muaf tutuldu, yani gece eğlencesi tamamen bitmiyordu. Ancak belediye meclisinde yapılan oylamada her iki teklif de reddedildi. Neden mi? Çünkü iktidar partisi içindeki çekişmeler bu süreci gölgeledi. Özellikle Trzaskowski ile PO'nun güçlü isimlerinden Marcin Kierwiński arasındaki gerilim, yasağın önünü kesti. Kamuoyunda büyük bir tartışma başladı. Anketlere göre Varşovalıların %80'i böyle bir yasağı destekliyor. Çünkü sokak gürültüsü, kavgalar ve trafik kazaları en çok gece saatlerinde artıyor. Ancak belediye meclisi bu halk desteğine rağmen siyasi çekişmeleri öne çıkardı.
Bu tartışma aslında sadece alkol meselesi değil, Polonya'da siyasetin ne kadar kutuplaşmış olduğunun da bir göstergesi. Lüks villa soygunları ve polis operasyonu, gelelim diğer bir toplumsal meseleye. Son haftalarda Polonya medyasında sık sık gündeme gelen bir konu var. Konstancin Jeziorna bölgesindeki villa soygunları. Polis ekipleri büyük bir operasyon düzenledi. 4 kişi gözaltına alındı. Zanlılar arasında 34, 37 ve 38 yaşlarında 3 kişi hırsızlıkla suçlandı. Çaldıkları eşyaların değeri tam 500 bin zloty buluyor. Neler çaldılar? Para, mücevher, lüks saatler ve markalı çantalar. Operasyonda dikkat çeken bir ayrıntı vardı. Polis, şüphelileri yakalamak için anti-terör timini BOA devreye soktu. Çünkü çetenin organize ve profesyonel olduğu düşünülüyordu. 3 zanlı tutuklandı, biri ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Ancak polis, bu kişilerin son yıllarda Varşova ve çevresinde işlenen başka hırsızlıklarla da bağlantısı olabileceğini düşünüyor. Bu olay, toplumda güvenlik kaygılarını artırıyor. Özellikle zengin semtlerde oturanlar artık daha sıkı güvenlik önlemleri talep ediyor. Toplum ve yaşam başlığı altında gördük ki, bir yanda Varşova'da gece alkol yasağı tartışmaları siyaseti karıştırıyor, diğer yanda organize çeteler lüks villaları hedef alıyor. Her iki mesele de günlük hayatı doğrudan etkiliyor. Biri sokak güvenliği, diğeri ev güvenliği üzerinden. Sevgili izleyiciler, bugün sizlerle birlikte çok geniş bir gündemi ele aldık. Almanya'daki bakteriyel salgından, Wirecard skandalındaki uluslararası casusluk iddialarına, NATO'nun geleceğinden Ukrayna'daki drone savaşına, Polonya'nın iç siyasetine kadar pek çok başlığı ayrıntılı şekilde inceledik. ABD'de yaşanan Jimmy Kimmel krizinden Trump, İngiltere ziyaretine, Varşova'daki alkol yasağı tartışmalarından villa soygunlarına kadar uzanan bir yelpazeyi birlikte gördük. Bugün aslında tek bir şeyi fark ettik. Dünya hiç olmadığı kadar birbirine bağlı. Almanya'da bir gıda salgını çıktığında sadece yerel bir mesele olmuyor, Avrupa'nın her ülkesini ilgilendiriyor. Moskova'da saklanan bir dolandırıcı aslında tüm Batı'nın güvenliğini etkileyebiliyor. Polonya'daki siyasi tartışmalar NATO'nun birlik ruhunu yansıtıyor. Ve Amerika'da kapanan bir talk show bile dünya çapında ifade özgürlüğü tartışmalarına dönüşüyor. İşte bu yüzden bu kanalda sadece haberleri değil, haberlerin ardındaki büyük resmi anlatmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu yayını beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece her yeni yayında sizlere ilk ulaşan biz oluruz. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.